Selamlar, ben Duygu. Felsefenin Tesellisine hoş geldin. Bu benim ikinci video. İlk videoda Platon'un hatrı kalmasın diye Platon'un mağara alegorisinden bahsetmiştim. Platon'dan bahsedince de Aristo'nun hatrı kalmasın diye ikinci videoyu da Aristo'yla başlamak istedim ve çekmek istedim açıkçası. Aristo deyince de aklımıza yine aslında çok klişe ve çok bilindik bir kavram olan altın oran kavramı geliyor. Altın oran mutlaka işte mimariden dolayı, sanat eserlerinden dolayı duymuşsundur diye düşünüyorum altın oranı. Benim daha çok araştırdığım ve bu videoda konuşmak istediğim şey altın oranı kendi hayatımızda nasıl uyarlayacağımız. Diyor ki erdemli bir hayat için, erdemli, biz bunu ahlaklı olarak da tabii ki çevirebiliriz. Erdemli bir hayat için orta yol gerekiyor bizim. Yani orta yol dediği şey de tabii ki altın oran. Altın oranda ve orta yolda olmamız lazım diyor. Ama neden erdemli olmam gerekiyor? Niye ahlaklı bir insan olmam gerekiyor Aristo'ya göre diye bakınca mutlu olmam için. Yani çünkü hepimiz mutlu olmak için yaşıyoruz ve mutluluk bir sonuçsa ben ne kadar erdemli bir insan olursam sonucunda da o kadar mutlu bir insan olurumdan aslında bunlar çıkıyor. Aristo'nun orta yolunda bir takım e, erdemler var. İsimlerini hemen vereyim. Mesela bir cesaret erdemi, cömertlik erdemi ve öfke. Evet, öfke de bir erdem ama açıklayacağım onu. Yani zannettiğimiz şekilde değil. Eğer bir şeyde iki uçtaysak, yani bir şeyin eksikliği varsa bizde ve o şeyin fazlalığı varsa bizim mutlu olmamız imkansız. Çünkü orta yolda değiliz. Mesela ben cesurum. İşte cesur bir insan olarak görüyorum kendimi. Bunun fazlası ne? Deli cesareti. Azı ne? Korkaklık. Ama ortası ne olmak durumunda? Duruma göre cesaretli davranmak. Cömertlik erdeminde de azı cimrilik, fazlası müsriflik. Ortak noktada da cömertliği kaynaklarıma göre cömert olmam mesela. Yani kaynağımı aşan bir şekilde cömert olursam o zaman da müsrif oluyorum. Öfke nasıl bir erdem diye baktığım zaman, şimdi öfkede şu var. Fazlası olunca saldırganlık oluyor. Hiç eksiklik olunca da e, tepkisizlik, umursamazlık oluyor. Bir tane video vardı. <laughs> E, ne kadar tepkilisin, çok tepkiliyim diye. Yani ondaki gibi biraz e, umursamaz bir yerde kalabiliyoruz. Ama öfkenin erdemine Haklı olduğumuz ve gerekli olduğu kadar öfkeli olmak. Aristo'nun söylediği genel hatlarıyla bu. Şimdi biz bunu kendi hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz diye ben düşündüğümde yine modern hayat için şöyle bir mesele görüyorum sistemde. Bizden herkes her şeyi çok fazla talep ediyor. Bu da çok talepkar. İş hayatı zaten çok talepkar. Yani çok uzun saatler çalışıp, çok yoğun çalışıp çok az işte bir maaş vermek istiyorlar. Bir kadını yine ele alacak olursak eve geliyorsun, işte evin sorumlulukları var ve onları en iyi, en mükemmel şekilde yapman gerektiği sana söylenmiş. Çocuğun varsa çocukla ilgilenmek zorundasın. Bu arada eşinle de ilgilenmek zorundasın mükemmel şekilde. Yani bütün bunların arasında bir insanın kendini yakalaması, kendini bulması e, müthiş zor. Çünkü herkes bizden her şeyi çok fazla talep ediyor. Buradaki sıkıntı evet, herkesin bizden her şeyi çok talep etmesi bir sıkıntı ama gitgide bizim beynimizin buna alışması ve kendimize de böyle davranmamız. Yani kendimizden de her şeyi çok fazla talep etmemiz. İşte bunun adına maalesef mükemmelliyetçilik diyoruz. Yani mükemmel diye bir şeyin hiçbir zaman var olmadığını bildiğimiz halde insanüstü bir çabayla mükemmel olmaya çalışıyoruz ki robotlarda ya da yapay zekada bile mükemmellik yok. Yapay zekaya bir şey soruyorsun, ben şu an bunu yapamıyorum falan diyor mesela yani. Ama biz ben şu an bunu yapamıyorum demiyoruz kendimize. Böyle bir e, sıkıntımız var. Yani böyle bir sistem içerisinde sanki böyle bitmeyen bir hani maratonda sürekli koşuyormuşuz, koşuyormuşuz da kimse bize madalya da vermiyormuş gibi bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Ama dengeli olmayı başarabilirsek, yani dengeli olmaktan kastım mesela benim kendi uyguladığım şeyi söyleyebilirim. Yine böyle bir kitapta okumuştum. Bir sınav öğrencisinin mesela bir gününü ele alalım. Şimdi bir sürü sınava çalışan insanlar var. Çözüyorsun üç yüz soru, beş yüz soru çalışıyorsun işte sekiz saat, on saat ve hiçbir şekilde yetmiyor. Çünkü bir milyon insan giriyor, bir buçuk milyon insan giriyor ve sen onların yanında nerede olduğunu bir türlü zaten kestiremiyorsun. O yüzden hep daha fazlası, hep daha fazlası, hep daha fazlası. Ama esas olan işte çok çalışmak değil, verimli de çalışmak. Bunun dengesini hiçbir zaman bir noktada kuramıyoruz biz. Maalesef. Mesela bir sınav olarak baktığımda ben yani kuramadım <laughs> geçmişte ve hiçbir işime de yaramadı. Çünkü dinlenmek de aslında çalışmaya dahil bir süreç. E, dinlenemediğim için mesela girdiğim sınava çok çok yorgun bir şekilde girmiştim yani. Çok yorgundum, kafam çok yorgundu. Tüm bu süreç yani sistem ister çalışma olsun, e, ister sınav olsun bizde bir yetersizlik hissi ve bir sanki mükemmel olma, sanki var da öyle bir şey, yani mükemmel olmamız gerekiyor gibi bir kaygı yaratıyor.
Mesela ben şu an hayatıma neyi dahil ettim ve etmeye çalışıyorum? Şu an mesela kendime ayırdığım işte bir saat var ve o bir saatte sadece yürüyorum. Diyorum ki ben bir saat boyunca sadece yürüyeceğim ve kafamı dengeye getireceğim. Kendim için işte bir saat her şeyi kapatacağım. Tabii herkesin hani hayatı böyle değil, işte uzak yerlerde çalışılıyor, zaten belki iki saati yolda gidiyor vesaire. Bu da önemli bir detay. Ama bir noktada kendin için, kendi sağlığın için, yani psikolojik sağlığın için, dengen için bir pratiği bulmak zorundasın. Bunun adı yürüyüş olabilir ya da başka bir şey olabilir. Bir sınav öğrencisine mesela ne tavsiye edebilirim? Kendi yaptığım. İşte bugün üç yüz soru hedefim vardı ya da sekiz saat çalışma hedefim vardı. Şu şu konuları bitirme hedefim vardı. Ben bugün bunu yaptım mı? Tamam, yeterince iyiyim. Yani akşam yattığımda ben yeterince iyiyim. Bunu demek gerçekten insanın kendine dair bakış açısında çok olumlu bir alan açıyor. Bunu tavsiye edebilirim. Benim altın orandan, erdemli yaşamaktan ve dengeden açıkçası ve bunu böyle modern hayatın içerisinde düşünmekten anladıklarım bu oldu. Umarım sana da faydalı olmuştur. Kendini dengesiz hissettiğin, yani işin kötü tarafı şu zaten. Dengesiz hissettiğimizi de hani bilemeyebiliyoruz çünkü o bizim normalimiz oluyor işte. Çok çalışıyorsun ama senin normalin oluyor ve vücudun da ona alışıyor, beynin de o modda çalışmaya <laughs> alışıyor. O yüzden senden ricam bu videodan sonra bir gününü, yani bir iş günü olabilir, bir işte sınava çalışıyorsan sınav günü olabilir. Onu düşünüp gerçekten yaptığından işte için mutlu oluyor mu, yoksa çok fazla sürekli yapıp yapıp bir türlü rahat edemiyor musun? Kendinden işte imkansızı mükemmeli mi istiyorsun, yoksa kendine anlayışlı davranabiliyor musun? Hayatın içerisinde kendine nefes alabileceğin bir takım alanlar yaratabiliyor musun? Bunu düşünebilmeni istiyorum bu videodan sonra. Böyle bir katkım olsun istiyorum ve bunun da geri bildirimlerini istiyorum.